Sıradaki konuğumuz havacılık sektöründen. İnsansız hava araçları üretimi başta olmak üzere havacılık sektöründe faaliyet gösteren EA Havacılık firmasından Ercan Akten'le yaptığımız röportajı dinliyoruz.
Sevgili izleyenler, dronlarla neler yapılabildiğini gördükçe şaşırıyoruz. İnsansız hava araçları gerçekten her geçen gün yeni teknolojileriyle bizlere selam veriyor diyebiliriz. Şimdi Ercan Bey bizlerle birlikte EA Havacılık bu alanda neler yapıyor? Hangi faaliyetleri sürdürüyor ya da hangi faaliyetleri sürdürmek için kolları sıvadı? Hep birlikte dinleyeceğiz ama önce Ercan Bey'i daha yakından tanıyacağız. Merhabalar Ercan Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri daha yakından tanıyalım.
Ercan Akten, Eskişehir merkezli EA Havacılık firmasının kurucusuyum. Eğitim hayatım, sivil havacılık tecrübelerim ve askeri havacılık tecrübelerimle beraber Türk havacılığında 19. yılımdayım. Havacılık çok dinamik bir alan. Ben de bu kültür içinde yetiştiğim için gelişmelere tepkisiz kalamadım ve kendimi insansız hava araçları tarafında buldum. Aslen uçak bakım kökenliyim ama dediğim gibi artık insansız hava araçları üzerine takım faaliyetlerimiz var.
EA Havacılığı daha yakından tanıyalım. Neler yapıyorsunuz? Ne zamandır faaliyet gösteriyorsunuz? İzleyenlerimiz için EA Havacılığı tanıtır mısınız?
EA Havacılık Eskişehir merkezi olarak operasyonlarına devam ediyor. Aynı zamanda bölgesel olarak da bir takım hizmetler sunuyoruz. İnsansız hava aracı operatörüz. Yani diğer bir deyişle insansız hava aracı işletiyoruz. Diğer taraftan bakım onarım tarafında da teknik servis hizmetlerimiz var. Bunların yanı sıra tarımsal havacılık, endüstriyel havacılık, pilot kiralama, sigorta, özel uçuş hizmetleri gibi bir takım farklı hizmetlerimiz de var. Ama asıl faaliyetlerimiz insansız hava aracı işletmeciliği ve bakım onarım tarafından ilerliyor. İnsansız hava aracı işletme tarafında da operasyonumuz ağırlıklı olarak tarım tarafında büyük. Biz burada yeni nesil teknolojik araçları çiftçilerimizle, yani üretim tarafının en önemli girdisini oluşturan çiftçilerimizle bir araya getiriyoruz. Zirai insansız hava araçlarıyla hem ekili alanlarda, tarlalarda hem de ağaçlarda gübreleme ve ilaçlama, aynı zamanda bitki sağlığı gözetimi gibi bir takım hizmetlerimiz var. Burada bizim en önemli motivasyonumuz şu: ürünler zirai insansız hava araçları veya insansız hava araçlarıyla bir takım uygulamalar yapılırken zarar görmüyorlar. Hani dolayısıyla biz burada üretim tarafının en önemli girdisi olan yakıt giderleri başta olmak üzere pek çok alanda üreticilere bir takım faydalar sağlıyoruz. Dolaylı olarak ülke ekonomisinin kaynaklarına, ülke ekonomisine katkımız bulunduğunu da düşünüyoruz. Faaliyetlerimiz dediğim gibi ağırlıklı olarak insansız hava aracı işletmeciliği ve bakım onarım tarafında da teknik servis üzerinden şekillendi.
Aslında şunu söylemek mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Baktığınızda lüks bir hizmet gibi görünse de bizleri birçok kayıptan ve zarardan koruyan bir hizmet diyebiliriz. Peki şunu da merak ediyorum. Bu hizmet hangi bölgelerde var? Hangi bölgelere hizmetimizi götürebiliyoruz EA Havacılık'la birlikte?
Biz aslen dediğim gibi Eskişehir merkezli bir firmayız ama Eskişehir il sınırlarının dışarısında da bölgesel olarak da hizmetlerimizi sunabiliyoruz. Özellikle bakım onarım tarafında Türkiye'nin farklı yerlerinden bakım onarım talepleri geliyor. Operasyon anlamında da dediğim gibi Eskişehir bölgesinde elimiz güçlü.
Bakım onarımı da biraz daha açmak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü şu detayı verdi bizlere Ercan Bey röportaj dışında.
Hı hı.
Sadece sizin sattığınız ürünlerde değil, diğer markalardan alınan ürünlerde bile size çok güvendikleri için sizin desteğinizi de alabiliyorlarmış. Hem buna değinelim hem de bu konuda neler yaptığımızı, olası bir sorunla karşılaştığında müşterilerinizin sizlere ulaştığında nasıl bir tepki aldığında merak ediyorum. Çünkü eğer bir geri dönüş alamıyorlarsa sizlerden o zaman markaya olan güven de sadakat de epey bozuluyor.
Çok haklısınız. Öncelikle bakım onarım tarafını biraz açmak istiyorum.
Hı hı.
Havacılıkta şöyle bir söylem vardır. Bakım eski uçak, yani hava aracı yoktur, bakımsız uçak vardır denir. Bizim insansız hava araçlarımız aynı şekilde bu bakım uygulamalarına maruz kalıyorlar. Biz bakım faaliyetlerini temelde planlı ve plansız olarak ikiye ayırıyoruz. Burada planlı bakımlar üreticilerin yayınlamış oldukları direktifler doğrultusunda günlük, saatlik, uçuş saatine göre farklı parametreler doğrultusunda yapılan bakımlar.
Hı hı.
Plansız bakımlar ise kaza veya kırım veya arıza gibi durumlarda insansız hava araçlarına yapılan bakımlar. Bunun dışında da yine onarım faaliyetleri söz konusu. Bunlar da yine üreticilerin yayınlamış olduğu direktifler doğrultusunda değiştirilmesi gerekmeyen parçalara yapılan onarım işlemleri. Diğer taraftan operasyon tarafındaki hizmetlerimizle ilgili de biraz detay vermek gerekirse, dediğim gibi bizlerin operasyonları ağırlıklı olarak tarım endüstrisi tarafında yoğunlukta. Burada da hem uçuş ekibi tarafında, hem operasyon tarafında, hem ziraat tarafında güçlü bir kadromuz var.
Hı hı.
Ekibimizle beraber özellikle tarım sezonunda hem Eskişehir'de hem de bölgede güzel hizmetler vermeye çalışıyoruz. Verdiğimiz hizmetlerle ilgili herhangi bir aksaklık ya da bir sorun yaşandığında ne olacak derseniz, burada da bizim şirketimizin iletişim bilgileri zaten sürekli paydaşlarımızın, müşterilerimizin elinde var. Bize telefonla 7 gün 24 esas ulaşabilirler. Herhangi bir sorun yaşandıklarında biz uzaktan bunu çözebiliyorsak çözebiliyoruz. Çözemediğimiz takdirde de ekibimizle beraber yine zaman kavramı olmadan gidip sorunu yerinde görmeyi, yerinde tespit etmeyi, yaptığımız işle ilgili nasıl taahhütlerimiz varsa aynı şekilde hizmeti karşı tarafa ulaştırdıktan sonra da yaşanacak sorunlarda biz kendilerine her türlü desteği veriyoruz. Bu konuda müşterimize gönül rahatlığıyla ulaşabiliyorlar.
Ercan Bey, bitki sağlığı gözetimi, gübreleme ya da zirai ilaçlamanın yapılabildiğini artık çiftçilerimiz biliyor. Yani dronlarla birlikte yapılabildiğini artık biliyor. Ama şu süreci bilmeyen çiftçilerimiz için, vatandaşlarımız için de aynı şekilde. Süreci anlatabilir misiniz? Yani nasıl bir fark ortaya çıkıyor? Neden ben drone'u tercih etmeliyim bu işlerimi yaparken?
Öncelikle bize gelen taleplerde bizim verilecek hizmetle ilgili bir takım bilgilere ihtiyacımız var.
Hı hı.
İşte örnek vermek gerekirse bitki sağlığı gözetimiyle ilgili bir talep geldi. Burada bizim Dronların uçuş yapacağı bölgenin en önemlisi uçuşa elverişli olup olmadığı. Ondan sonraki süreçte biz yapılacak hizmetlerle ilgili bir takım ön çalışmalar yapmamız gerekiyor. Bunun için de uçuş izinleri, ekibin gidip yerinde bir keşif gözlem yapması, daha sonrasında uygun belirlenen tarihte meteorolojik şartlarında uygun olduğu bir aralıkta bu operasyonun gerçekleştirilmesiyle işlemler devam ediyor. Daha sonra biz bitki sağlığı ve gözetimi üzerinden aldığımız, dronlar aracılığıyla aldığımız verileri yapay zeka destekli yazılımlarda işliyoruz ve yüksek oranda doğruluklarla tarlaların bitki çıkışları, hastalık durumu, su stresi, bitki sayımı gibi bir takım verilerini elde edebiliyoruz. Bunları aynı zamanda ağaçlarda da yapabiliyoruz.
Peki Ercan Bey, deneyiminiz var, uzun yıllardır bu sektördesiniz. Eminim eklemek istedikleriniz, izleyenlerimize bu sektörle ilgili, kendinizle ilgili söylemek istedikleriniz vardır. Veda etmeden önce neler söylemek istersiniz?
Değerli vaktini ayırıp bizi izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Bu mecra aracılığıyla tekrarlamakta fayda var. Yabancı ve yerli yatırımcıları, sanayicileri, girişimcileri Eskişehir'deki havacılık ekosistemine katılmaya davet ediyorum. Bizler aramıza katılanları veya katılacak olanları paydaş olarak kabul ediyoruz. Karşılıklı olarak tecrübe ve bilgilerimizi bir araya getirerek beraber kazanalım diyoruz. Teşekkürler.
Gerçekten burada bir bilinç söz konusu. Rakip olarak görmek yerine birlikte büyüyelim mantığıyla ilerliyorsunuz. Çok teşekkür ederim sohbetiniz için.
Rica ederim.
Değerli izleyenler, Ercan Bey bizlerle birlikteydi. Sektörde deneyimli bir ismi daha sizlerle buluşturduk. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.